Çıktıktan sonra daha çok ilgi ve araştırma isteği başladı. Biz onun için mi bu görüntüleri görüyoruz? Yoksa birileri harekete mi geçti?
Öncelikle korkunç bir yasa, inanamadığımız bir yasa geçti meclisten. Ben izin verirseniz tüm aktivistler adına bu şeyi size takmak istiyorum bileğinize. Bu bir hayvan hakları için sokaktayım, yanındayım.
Tabii. Görebiliyoruz değil mi? Evet.
Evet, bir sivil itaatsizlik hareketi başlattık. Sokaktayım, yanındayım, hayvanları son köpeğe kadar yalnız bırakmayacağız demektir.
Evet. Şöyle gösterelim.
Yasa, evet,
Ne demek olduğunu da tekrar hatırlatalım. Evet, bu siyah bant arkadaşlar.
sokaktayım, yanındayım demek, ölüm yasası geri çekilene kadar, medeni ve düzgün bir yasa yapılana kadar bütün aktivistler bu şekilde takacak bunu.
Hı hı. Her zaman bu kolunuzda olacak ve hiç çıkarmayacaksınız.
Zenginleştirin. Evet, daima, daima, daima. Bu yasa hepimizi çok üzdü. Bu kadarını beklemiyorduk açıkçası. Ben 30 yıldır mücadelenin içindeyim. Mecliste çok ciddi bir muhalefet direnişiyle karşılaştı. Bilim adamları olmaz dedi, veteriner hekimler olmaz dedi, hukukçular olarak biz olmaz dedik. Toplumun büyük kesimi öğrendikçe olmaz diye dalga dalga yükseliyor. Yani çok üzücü. Birkaç sene önce biz Mısır'ı, Romanya'yı, İran'ı, Çin'i protesto ediyorduk. Köpekleri öldürüyor, geri kalmış ülkeler diye kampanyalar yapıyorduk ve hayvan haklarını koruma konusunda ne yazık ki 20-30 sene geriye düşmüş durumdayız şu anda.
Hı hı.
Ama ciddi bir muhalefet var hem sokakta yine hem hukukçular olarak. Son günlerde demin siz de bahsettiniz, barınakların durumu korkunç, tamam, ölüme cevaz veren bir yasa çıktı ama herkesin de içinde bir iblis mi yaşıyordu da açığa çıktı anlamıyorum. Bir yasa çıkabilir ama hemen bu kadar koşa koşa dört gözle bekleniyormuş gibi uygulanması kabul edilemez. Sokaklarda insanlar bundan cesaretle kedileri, köpekleri sopayla vurarak öldürmeye başladı. Böyle bir şey yok. Yani bunun da bir yasal sınırı var. Hoş, yasayı kabul etmiyoruz. Hiçbir hayvanın öldürülmesi için bir devlet yasa yapamaz. Bu artık çağ dışı bir şey. Ama dün Manisa'da bir adam sopayla yavru kedileri kanlar içinde bırakarak öldürdü. Bu sabah tutuklandı. Tutuklandığı mahkemeye insanların gelişi engellenmek istendi. Artık bu toplumsal tepki durdurulamaz. Çünkü her türlü siyasetin dışında, her türlü insan davasının dışında gerçekten kendini savunamayan, su vermezseniz köşede susuzluktan ölecek bir canlıya eziyet etmek asla kabul edilemez.
Evet. Şu görüntüleri görüyorsunuz değil mi Hülya Hanım?
Evet, evet maalesef.
Bakın ekranda yani ne mama var, su kapları boş. Aslında hani şimdi barınak yok, barınaklar yetersiz diyorlar. Mevcut mekanların da biz boş olduğunu görüyoruz.
Şöyle bir sistem çok korkunç ama topla, doldur, akşam öldür, boşalt, göm, tekrar topla, tekrar akşam öldür. Yani bütün bunların bir kısmını kanıtlayabiliyoruz ama hiçbir sistemde, hukukçular bilir, sistem kendi aleyhine delil olabilecek bir şeylerin bulunmasına İzin vermez. Biz barınaklarda yaşanan dehşeti çoğu zaman bir süre içeride çalışmış veya artık şiddete, vahşete dayanamamış insanların söylemlerinden ve delillerinden buluyoruz.
Hı hı.
Artık dayanamıyor insanlar hakikaten. Bu ölüm yok, yasada ölüm öldüreceğiz demiyoruz, lütuf değildir bu, zaten öldüremezsin dediler ama hayvanların öldürmesine yol açan bütün uygulamalar var. Barınaklara toplayacağız demek öldürmek demektir. Her canlı için yaşamak sadece nefes almak demek değil. Binlerce yıldır sadece bizim Anadolu kültürü değil, dünyanın binlerce yıllık kültüründe köpekler her kültürde insanın en sadık dostu olarak geçer.
Evet.
Bu ayıptır, günahtır, insanlık dışıdır, bu kadar köpeklere düşmanlık. Bunun için bir de kalkıp yasa çıkarmak inanılır gibi değil gerçekten.
Şimdi bir de şöyle bir yönü de var değil mi Hülya Hanım? Yani o cana, o masum cana bir sokakla vurabilen bir insan bana kalırsa hani toplumun sağlığı için de zaten zararlı.
Elbette bu konuda tabii Profesör Sevil Atasoy'un bizim bir toplantımızda anlattığı veriler vardı.
O herkese zarar verebilir.
FBI verileri de bunlar. Kendini savunamayan herhangi bir hayvana zarar verme konusunda hiçbir tereddütü olmayan insanlar potansiyel toplum suçlusudur.
Evet.
Yani bu insanlarda empati duygusu yok, vicdan duygusu yok. Onları durdurabilecek tek şey özgürlüğünü kısıtlayıcı yasalardır. Ve bunun yapılmasının önüne geçildi ülkemizde. Kediye saldıran köpeği İbrahim Keloğlan diye bir kedi katili vardı.
Evet.
Sokaklarda geziyor ama ne oldu? Toplumsal baskı, sivil itaatsizlikle toplum dışı kaldı adam. Gittiği her yerde kınanıyor, kimse selam vermiyor, herkes onun bir kedi katili olduğunu söylüyor. Yasalar aslında hukuk ve adalet demek değil. Bu yasa çıktı ama yasa hukuka ve adalete uygun bir yasa değil. Bu nedenle sivil toplum, sivil itaatsizlik eylemleri başladık. Bu yasa medeni olmalı, hukuka uygun olmalı. Çünkü hukuk toplumda birlikte yaşama kurallarının karşılıklı olarak tamamı demektir. Herhangi bir yasa çıkarıp tamamen mağdur durumda bir canlının toptan yok edilmesini öngören bir yasa elbette ki kabul edilemez. Bu yasa önünde sonunda mutlaka kaldırılacak ama ve ne yazık ki çok köpek kaybedeceğiz o arada. Herkes köpek öldürmeye falan başlayacak.
Buradan bir cesaret alındı sanki.
Cesaret alındı ama ilk şoku atlattık biz de. Köpek öldürmek hala suçtur.
Evet.
Yani belediyenin yaptığı da suçtur, insanların yaptığı da suçtur. İlk şok atlatıldı, şimdi herkes ceza tebligatlarını almaya başlayınca anlayacaklar ki yasada öyle yazıyor diye biz sokakta kedi köpek öldüremeyiz. Tutuklanacaklar, hapse girecekler, sosyal baskıyla karşılaşacaklar. Çünkü şu anda bu yasanın geri çekilmesi için milletvekilleri, muhalif milletvekilleri de dahil pek çok kişi kampanyaya katıldı. Ve belki de canım köpekler sayesinde Türkiye ilk kez bu kadar yoğun bir sivil itaatsizlik eylemiyle karşılaşacak. Çünkü biz hukukçular olarak ve halkın büyük bir kısmı bu ölüm yasasını tanımıyoruz. Vicdanımıza da uymuyor, inancımıza da uymuyor.
Öğrendiğimiz bütün hukuk kaidelerine de uymuyor. İnsanlar arasındaki bütün davaları anlayabiliriz. Bir bebek bile kendisine kötü davranan birini gördüğünde tepki verir, bu yaptı der veya onu görünce kaçar. Ama hayvanların öyle bir şansı yok. O yüzden hayvan haklarını korurken hayvanın davranışını, düşüncesini, uğradığı haksızlığı anlayabilmek için bizim daha geniş bakıyor olmamız lazım ki yıllar içinde bunu gördük. Biz kanun daha da iyileşsin dedikçe daha berbat hale getirdiler.
Evet.
Burada hayvan haklarını savunmak siyaset üstüdür ama siyasi bir de mesele var. Cumhurbaşkanı'nın talihsiz açıklamaları var. Beyaz yakalılar itlerinizi tutun, köpeklerinizi tutun gibi. Çok yoğun çalışan beyaz yakalıları bilirsiniz. Sabahın köründe işe gider, akşamın köründe gelir, anca dinlenir. Beyaz yakalı kastettiği kesimin sokaktaki hayvandan haberi yok. Sokaktaki hayvanı ben biliyorum. Esnaf biliyor, bakkal biliyor, manav biliyor. Sokaktaki hayvan aslında Cumhurbaşkanı'nın oy kitlesi tarafından sokakta yaşatılan hayvanlar. Burada da bir yanlışlık var. İnşallah bunları duyar. Sokaktaki hayvan 1000 yıldır kültürümüzde var. Şimdi Anadolu halkı bu yasayı henüz anlamadı. Detaylarını biz biliyoruz ama nasıl yani sokaktaki köpeği alıp götürecekler mi gibi bir şeyler söyleniyor. Büyük tepkiler daha da büyüyecek. Çünkü bu yasada üretim durmuyor, satış durmuyor, ticaret durmuyor.
Hı hı.
Kısırlaştırma da doğru dürüst bahsedilmemiş. İyi bir kısırlaştırmayla 2-3 senede çözerdik bu sorunu ama öldürerek yok etmeyi tercih ettiler maalesef.
Şimdi ama yasada bir de şu yazıyor değil mi? 2028'e kadar aşama aşama gidilen bir süreç var.
Evet.
Yani 2028'de gelinen son noktada hiç yapılmaması gereken o uyutma işlemi.
Evet.
Şimdiden neden biz bu haberleri alıyoruz?
Çünkü çok büyük dezenformasyon yapıldı. Mesela dikkat ederseniz 10 gündür köpekler saldırdı, çocuklar parçalandı haberi yok. Mezarlarımıza, şehitlerimize saldırdı köpekler haberi yok.
Evet.
O çok saçmaydı zaten. Camiye giderken yaşlı amcamızı köpek öldürdü haberi yok. Neden? Çünkü bir sene boyunca çok ciddi dezenformasyon yapıldı. Muhtemelen biz koruma ve yaşam hakkına saygılı olan insanlar bu kadar büyük bir kötülük öngöremedik. Artık öngörmemiz gerekiyor demek ki. Çocuklara saldırdı, çocukları yedi haberi yapıldı. Köpekler çocuk yemez, insan yemez yani.
Evet.
Böyle bir şey yok. Biz hep onlara karşı savunmada kaldık. Çok ciddi bir algı operasyonu yapıldı. Halkın çoğu bir de kuduzla korkutuldu. Ülkemizde kuduz yok. Bakın 2 gün önce ben bir kediyi kurtarırken şurada bir çizik oldu. Sırf meraktan sağlık kabinine gidip dedim ki kedi kurtarırken şurada bir çizik oldu. Bu kayda nasıl geçecek? Kuduz riskli temas olarak geçecek dedi. Ben bunu götürsem, siz onu götürseniz, öteki onu, 20-30 tane kuduz kaydı olacak ve bunları alıp bakın kuduz var, köpekleri öldürelim demeye başlıyorlar. Ya ortada büyük bir yalan var. Lafı çok dolandırmadan, hukuki terminoloji kullanmadan söyleyebilirim ki köpeklere düşmanlığın arkasında başka bir organizasyon var. Çünkü köpeklere düşmanlık eden, kullanılan kişiler Bu kişiler şöyle köpeklere düşmanlık ettiklerinden dolayı tanıdığımız bir oluşum var sosyal medyadan.
Nedir bu organizasyon?
Bir hareketle küfretmeye başlıyor. Bir hareketle köpek haberleri uydurmaya başlıyor.
Trolleri de mi var yani?
Kesinlikle çok büyük trolleri var.
Kim tarafından yönetiliyorlar ama?
Valla iddia İletişim Başkanlığı, Daire Başkanlığı tarafından yönetildiği yönünde. Çünkü bu trollerin avukatları, gazetecileri, işte veteriner hekimleri falan var ki veteriner hekim evlere şenlik Allah korusun en ucuz ölüm tariflerini yemek tarifi verir gibi anlattı televizyonlarda. İnsanlık adına utanç duyulası bir şey. Bu kişilerin İletişim Daire Başkanlığı'yla yasa çıkmadan önce çok uzun süre sık sık görüştüklerini biliyoruz. Millet biziz, vekil onlar ama biz o kadar rahat görüşemiyoruz.
Yani iktidarın attığı adımı haklı çıkarmak adına sosyal medyada bir faaliyet yürüdüğünü söylüyorsunuz.
Kesinlikle. Kesinlikle, kesinlikle ve iktidarın veya sistemlerin bu tür insanlara ihtiyacı var. Bir hareketimle silahlansın, bir hareketimle sokağa çıksın, bir hareketimle istediğim kişiye saldırsın, istediğim kişiye itibar suikastı yapsın gibi. Biz bu yasa uygulanamaz dedikçe şimdi söylenen şey kanuna karşı mı geliyorlar, bunlar gezi mi yapacak filan. Sadece ve sadece köpekleri korumaya çalışıyoruz. Benim gibi binlerce arkadaşım, hukukçu, gazeteci, medyadan herkes için söyleyebilirim. Son köpeğe kadar sadece o sabileri korumaya çalışıyoruz. Daha biz siyasete falan başlamadık, ona vaktimiz de yok. Hayvanseverlik bile yapamıyoruz biz. Bir köpeğin başını okşayalım, akşamları gezelim yok. Ya bir 24 saat bitmeyen bir mücadele bu. Kadın haklarını savunur, eve dönersiniz. Kadına bir şey olursa telefon eder. Ama eve döndüğünüzde bir ses geliyor. Ay biri tecavüz mü ediyor? Ay biri arabanın arkasına mı sürüklüyor? 24 saat bitmeyen bir mücadele. Allah bize çelikten sinirler vermiş ki senelerdir uğraşıyoruz. Mecliste her gelen ekibe bunu anlattık. Daha 20 yıl önce hayvanlar da canlıdır, onların da hisleri var diyorduk. Şimdi neden öldürüyorsunuz diyoruz.
Evet.
Yani çok korkunç bir süreç. O yüzden hayvan hakları savunucuları, gerçek anlamda hayvan hakkı savunanlar bence toplumun gerçek vicdanı, en cesur adalet arayıcılarıdır net olarak.
Şimdi bir yandan da AK Parti içerisinden de bazı rahatsızlıklar var. Sözcü gazetesinin manşetini görebilir miyiz biraz?
Şamil Bey mi?
Şamil Bey'in şimdi bu katliamı durdurun diye seslendi. Erdoğan'dan bir olumlu bir açıklama bekler misiniz bu anlamda?
Maalesef bekleyemiyorum. Ama ola ki hani bir anlık bir şey olabilir. Katliam olduğunu düşünüp ben bu kadarını da istememiştim diyebilir mi bilmiyorum. Onun bir cümlesine bakar. Çünkü herkes unutulur. Cumhurbaşkanının üzerine kalır bu büyük katliam. Hayırsız ada nasıl unutulmadıysa hayırsız yarımada 2024 Türkiye olarak Cumhurbaşkanının üzerine kalır bu.
Haberi de biraz aktaralım izleyicilerimize. Bu sırada AKP'li Şamil Tayyar'dan Cumhurbaşkanı Erdoğan'a çağrı deniyor. Bakın Sözcü gazetesinin bugünkü manşeti böyle çıktı. Köpek avı başladı, Allah rızası için durdurun bu zulmü. İşte bu çağrıyı yapan isim eski bir AK Partili vekil. AKP'nin içinden de sert eleştiri geldi diyerek aktarıyor Sözcü. Katil ruhlu alçaklar, bakın bu ifadeyi kullanıyor ve Sözcü'nün attığı başlıklardan birisi de AKP'li belediyeler katliam yarışına girdi şeklinde.
Katliam yasası İngiliz medyasında. Şimdi bununla ilgili de bir soru yönelteceğim size Hülya Hanım. Sokak hayvanları ile ilgili yasa çıktıktan sonra Türkiye'de yaşananlar İngiliz medyasında geniş yer buldu. Binlerce sokak köpeği toplanıp öldürülüyor. Katliama tepki büyük dediler. Şimdi Avrupa'dan bir haber gördüm ama yani bu sokak hayvanlarının almak isteyenleri Avrupa'ya götürebilir gibi böyle bir girişim var mı onları kurtarmak için?
Var, onu ben de duydum. Tıpkı bizim birkaç sene önce Çin'den hayvan kurtarmak için girişimde bulunduğumuz gibi, bunları söylerken çok üzülüyorum. İngiltere buradan kurtarabildiği kadar hayvanı kurtarıp götürmek isteyen bir girişime başlamış. Detaylarını bilmiyorum ama mümkündür. İngiltere'ye ki hayvan girişi çok zor şartlara bağlanmıştır. Çok hukuki şekil şartları ağırdır. Buna rağmen buradaki büyük tehlikeyi, büyük vahşeti gördüğü için muhtemelen şartlarını biraz daha yumuşatıp kurtarabildiği kadar hayvan kurtaracak ve Türkiye'den başka bir ülkenin hayvan kurtaracak olması çok ağrıma gidiyor insan olarak, hukukçu olarak. Onun için biz bu sürek avını ve bu vahşeti durdurmak zorundayız. Yani ülkemize hayırsız yarımada, kanlı yarımada utancını yaşatmak istemiyoruz. Her yerde mahalle eylemleri var, her gün her yerde eylem var. Yaşam zincirleri, insan zincirleri oluşturuluyor. Bir kere hükümetin bunu duyması lazım. 3-5 sene sonra isimleri bile hatırlanmayacak kişiler olduğunu tarihi süreçten bilmesi lazım. Ama biz 3-5 sene sonra değil, 30 sene sonra bile bu isimleri hatırlayacağız. Çünkü köpeklerin katli için yasa çıkaran isimlerdir. Bu toplum bunları hiç unutmaz.
Evet, şimdi yani burada tabii bireysel sahiplenme yöntemiyle yurt dışına götürülebilir köpekler değil mi? Böyle bir girişim varsa da.
Onların kendi iç kurallarını çok iyi bilmiyorum ama Hayvan Koruma Derneği olarak prosedürüne ve yönetmeliğine uygunsa sahiplendirmek üzere dernek <laughs> sahiplenebilir ve orada kişisel sahiplendirme yapabilir. Çünkü tek tek sahiplendirmeyle biraz zor. Toplu olarak 20 köpek, 30 köpek götürdüklerinde dernek himayesinde belli bir süre sağlık için bekletiyorlar ve sonra sahiplendirme süreci başlıyor.
Evet.
Bizim kanunumuzda da şimdi sahiplenene kadar barınakta durur diyor. Bir kere eşyanın tabiatına aykırı, bizim hepimizin evleri hayvanla dolu. Martısından, kuşundan, kedisine kadar terk edilmiş. Martılara bile sopayla vuruyor insanlarımız. Artık bir vicdani, ahlaki bir eğitim seviyesine gelmemiz lazım. Martıya niye vurursun sopayla? Yani bunların çok ciddi olarak incelenmesi lazım.
Evet.
Herhangi bir martıya sopayla vurabilen kişi toplum için tehlikeli bir kişidir. Potansiyeli vardır ve insana da zarar verir. Biz bunu hayvanlarda durdurmak zorundaydık. Ben zaten insana gider diye değil, zaten hayvana şiddet olduğu için durduralım yönündeyim.
Hı hı.
Ama eğer toplumsal bir huzur, adalet ve iyi bir toplum istiyorsak mutlaka hayvanları korumak zorundayız. Burada köpekleri istemeyen ve gerçekten korkan insanlar için de bir şey söyleyeyim.
Oraya geçmeden önce gazete haberiyle ilgili tekrar görelim Ali. Bir de sosyal medyadan bir boykot var ki bu da önemli aslında. Yani turizmi etkileyecek bir boyutu da olabilir bu işin. Yurt dışında bazı kişiler boykot Turkey etiketiyle yasayı eleştiriyor ve Türkiye'ye gitmeyin diye de çağrı yapmaktalar.
Evet. Hı hı.
Bu konuda da hükümetin açıklaması şu oldu. O kadar çok köpek var ki sokaklarda. Turistler kuduzdan korkup gelmiyor oldu. Tamamen yanlış.
Evet.
İnsanlar yıllardır Türkiye'nin sokaklarında kedi ve köpekler olduğu için, bu konuda çok güzel belgeseller olduğu için, kedi köpek cenneti medeni bir ülke olduğu için geliyordu. Şimdi sokaklarda köpekler öldürüldüğü için boykot ediyorlar. Kuduzdan korktukları için değil.
Hı hı.
Çünkü kuduz büyük bir yalan.
Evet, şimdi hani sokaklarda korkan insanlar dediniz, sözünüzü kestim, o kısma gelebiliriz.
Köpekten korkmak son derece normal bir şey. Çünkü gürültülü konuşan bir hayvan, yüksek sesle havlayan ve koşan bir şey görünce peşinden koşan bir hayvan. Bunu en iyi ben biliyorum. Epey bir süre köpekten korkan bir insandım.
Öyle mi?
Dizlerim yaralı, kollarım yaralı, yüzümde yarası vardır hala köpekten kaçacağım diye. Sonra dedim ki bu korku insanların onlara zarar vermeye başladığını fark ettiğimde, ya yemek vermezsen aç, su vermezsen susuz. Ben niye korkuyorum ki diye baktım ki iletişim dilini bilmiyorum. Köpek görünce koşuyorum, arkamdan geliyor ve beni yiyecek zannediyorum. Birçok kişide de bu var.
Evet.
Bu aşılabilir. Köpeklerle çocukların iletişimi çok daha sağlıklı ebeveynler yanlarında olmayınca. Çünkü iletişim dili önemli. Tamer Dodurka'nın çok güzel bir tanımı vardı. Buradan herkese de onu söyleyelim. Bir köpeğe yaklaştığınızda gülümseyerek gözlerinizi kısıyorsunuz, ağzınızı inceltiyorsunuz gülümsediğimizde. Köpek dilinde bu diyor, gözleri kısıp ağzı inceltmek, alan koruyorum bana yaklaşma demek. Ve sizi de diyor kendisi gibi gördüğü için saldırmaya geldiğinizi zannediyor.
Evet.
Yumuşak bir sesle konuşun diyor. Fakat karşı taraf, bu dezenformasyon tarafı diyor ki ben köpeğin dilini öğrenmek zorunda değilim, bana ne, köpekle iletişim kurup da ne olacak, hepsi yok edilecek falan, böyle toptancı bir tavır, insanlık dışı bir tavır. Köpekle de kediyle de İstanbul için martıyla da kuşla da yaşamayı öğrenmek zorunda herkes. Çünkü bu kadar kadim bir kültür 3-5 kişi üzerinde tepindi diye yok edilemez. Anadolu halkı zaten buna izin vermeyecek. Şehirlerde biz izin vermeyeceğiz. Son köpeğe kadar. Bu vicdani borcumuz çünkü.
Evet, şimdi bu hafta bir de Anayasa Mahkemesi'ne bir başvuru da var.
Evet.
CHP'nin oradan bir sonuç geleceğini düşünüyor musunuz? Ne dersiniz?
CHP bu konuya bizim Ankara'daki hukukçu arkadaşlarımızın da katıldığı büyük bir hukuk ekibiyle çok güzel hazırlandı. Zaten Anayasa Mahkemesi'nden çok emin olsak hukuki olarak ülkenin her bölümünde olduğu gibi tek bir avukatın hazırladığı dilekçeyle bile oradan karar çıkar hukuka uygun olmadığı yönünde. Ama Anayasa Mahkemesi kararlarını tanımıyorum diyen bir hükümet var. Yine de umut etmek lazım. Hala Türkiye Cumhuriyeti Devleti bir hukuk devleti. Hukuka uygunluk denetimi yapılır. Toplumsal kurallar ve vicdan göz önüne alınır. Bu yasa hukuka uygun olmadığı için de dönebilme ihtimalinin Varlığını seviyorum diyelim.
Evet.
<laughs>
Şimdi bu arada pek çok dernek görüyoruz Hülya Hanım. Sizin derneğiniz Hayvanlara Adalet Derneği.
Evet.
Bu konuda pek çok dernek var. Çok sayıda hayvansever var, aktivist var. Tek başına hareket edenler de var derneklerden bağımsız olarak. Hani bakıyorum mesela çok sayıda köpeğin çipi üzerinde sahiplenmiş, evi köpek dolu böyle insanlar da var. Sizin o anlamda bir birliğiniz var değil mi? Yani birlikte hareket etme potansiyeliniz var ve bu süreçte de öyle oldu. Ya da orada da anlaşmazlıklar, karşı çıkışlar olabiliyor mu?
Şöyle, hayvanları koruma konusunda anlaşmazlıklar şöyle oluyor. Bazı arkadaşlar aktif koruma için bir yer çevirelim, hayvanları sokaktan alalım diyor. Bir kısmı da diyor ki hayır, biz de vatandaşı sokakta doğduğu, büyüdüğü, yaşadığı yerde koruyalım gibi.
Siz de öyle diyorsunuz anladığım kadarıyla.
Biz de öyle diyoruz. Evet, yaşadığı, doğduğu yerde. Çünkü yaşamak sadece barınağa kapatılıp nefes alarak ölmeyi beklemek değil. Ve Türkiye'deki bütün barınaklarda bütün köpekler öldürülür. Hiç değişmedi bu 30 senedir. Köpekler geceleri öldürülür. Hatta ilaçla, iğneyle bile değil. Tarım Bakanlığı'nın izin verdiği ilaç filan detay. Çamaşır suyu zerk edilerek öldürülen hayvanlar olduğunu biliyoruz. Videolarına bakmaya yürek dayanmıyor. Cesur insanlar bazen bize verileri veriyor, davalarını açıyoruz ve sürdürüyoruz. Asla vazgeçmiyoruz. Çok sayıda dernek var. Bizim derneğimiz sadece hukukçulardan oluşan ve hukuki süreç, yasa yapım sürecine etkili olmak ve sosyal, hukuki anlamda vatandaşları bilinçlendirmek anlamında kurulmuştu. Bu yüzden çok sahada doğrudan hayvan kurtarmayla ilgili doğrudan 3-5 kişi biz yer almıyoruz ama bu konuda sahada çalışan arkadaşlarla evet dayanışma içinde, dirsek teması içinde çalışıyoruz. Dört Ayaklı Şehir gibi, Yaşatacağız platformu gibi, Haykonfet gibi pek çok platformla sahada çalışan çok dernek var.
Hı hı.
Onların işi çok zor çünkü köpek tedavi ettiriyor, kaza geçirmiş köpeği alıyor, doğal olarak yardım topluyor. Bu hayvan haklarını savunan derneklerin topladığı yardımlar konusu da büyük oranda mercek altına alındı. Mama lobisi falan diyorlar ya bize, <laughs> keşke olsak hiçbir köpek aç kalmazdı. Sürekli kendimizi aklamak durumunda kalıyoruz ama korkacağımız bir şey yok sonuçta. Köpekleri korumak için samimi bir sürece girmiş insanların hiçbirinin korkacağı bir şey yok. Zaten öyle bir istismar süreci varsa devlet bunları bulsun ve alsın, bizim de işimize gelir. Biz de düzgünce koruma işimizi yapabiliriz, sosyal bilinçlendirme yapabiliriz. Biz 5 yıl kadar Hayvanlara Adalet Derneği'nin hukukçuları olarak 5 yıl ilkokuldan üniversiteye kadar okullara gittik. Öylesine başlamıştık ama çok ağır, günde 3-4 okul. Öğrencilerden çok umutluyum ben, ana sınıf dahil. O kadar doğrudan ve net anlıyorlar ki söylediğiniz şeyi. Köpekler niye sokakta mutlu da barınakta değil mesela diyoruz. Çünkü özgür oynayabiliyor diyor, düz mantık.
Evet.
Bir çocuk saflığıyla düşünebilirsek aslında sonucu buluruz. Şimdi bu dezenformasyon grubu ve malum bir dernek var, ismini bile anmak istemiyorum. Çocuklarımızı köpekler yiyor dediğinde ileride çocuklarınız sizden utanacak diyoruz. Çünkü okula gidecek arkadaşları kediyle, köpekle, kuşla iletişim kuruyor. Bunlar uçan, kaçan, sürünen her şeyden korkuyor. Ne yaptınız anne baba bana diyecek.
Biz diyoruz ki ya çocuklar ya köpekler söylemine karşı hem çocuklar hem köpekler bizim sorumluluğumuz ve korumamız altında. Çocukla köpeğin hayatını yarıştıramazsınız. Çünkü bu çok kırıcı olur. Her ikisi de kendi doğasında, kendi dinamikleri içinde biricik yaşam hakkıdır ve kutsaldır. Yarıştırmaya gerek yok. Kimsenin hakkı da yok buna.
Evet, şimdi köpeklerin nerede yaşaması gerektiği tartışması.
Pardon.
Bakın keşke tartışma bu olsa. Yani köpekler nerede yaşasın? Barınakta mı, sokakta mı? Bilmiyorum, siz evde bakmaya ve sahiplenmeye, bu da haksızlık mı köpeklere?
Aslında hiçbir hayvan, hiçbir kedi, hiçbir köpek insanların o sıkıcı dört duvarın arasında yaşamak istemez. Ama insanları sevdikleri için idare ediyorlar.
Evet.
İşte aşk falan diye yanında dolaşıyorlar, minderinde yatıyorlar. Çünkü insanı seviyorlar.
Evet.
Hiçbir hayvan dört duvar arasında, betonlarda yaşamak istemez. İmkanımız olsa biz de istemeyiz. Ağaç görelim, yeşil görelim, toprağa basalım isteriz. Mecburiyetlerden evlerimizde hayvan var. Yani başka türlü bir şey değil. Ama
Ben de bu süreçte sahiplendim.
değil mi?
Evet.
Mecburiyetten, yani korumak amacıyla. Ama yaşadığı sokakta güvende olsaydı, bazı semtlerde çok güvende. Ben hükümete, biz daha doğrusu şey önermiştik. Köpek istemeyen, demografik yapısı gereği, inancı gereği, ekonomik nedenlerle çocukla köpeği yarıştıran yerlerdeki köpekleri alalım.
Evet.
Daha rahat yaşayabilecekleri, halkın daha aydın, daha medeni, daha yaşam hakkına hoşgörülü olduğu yerlere alabilelim diye. Fakat şu anda en korkunç şey tepemizde sallanan ölüm tehdidi. Devlet bu ölüm tehdidini geri çekmek zorunda. Kısırlaştırmayla, sahiplendirmeyle, sokakta yaşayanların sokakta kalmasıyla biz bunu çözeriz. Zaten kısırlaştırma ve sahiplendirmeden sonra 10 sene sonra sokakta biz hayvan göremeyeceğiz. Ölüyorlar çünkü.
Evet.
5 seneden fazla yaşamıyor.
İşte bu 10 sene önce yapılsaydı da bugün bunu konuşuyor olmayacaktık Hülya Hanım.
Evet, yapmadılar görevlerini, yapmadılar ve şimdi <clears throat> muhalefetlere geçti.
Evet.
Belediye diye oradan sıkıştırma yapıyorlar. İyi de olan köpekleri oluyor. İktidar, muhalefet tepiniyor, olan köpekleri oluyor.
Maalesef.
Bu arada muhalefete çok ciddi bir çağrımız var. Sizin belediyelerinizi sıkıştırmak için köpekleri cehennemin ortasına attı iktidar. Lütfen hayvanseverlerin çağrısını beklemeyin. Doğrudan aksiyon alın ve köpekleri korumak için siz bizim önümüzde olun. Siz bizden destek isteyin.
Etimesgut Belediyesi'ni destekliyor musunuz? Parklara bekçi yapacağım dedi Erdal Beşikçioğlu.
Çok güzel bir söylem.
Evet.
Kanuna aykırı olarak sokakta bırakacağım falan diye meydan okumadı. Evet, park bekçisi olsun. Evet, belediyede çalışsın. Evet, çalışacak değil zaten garibim.
Yani evet.
İnsanların olduğu yerlerde ve belediye başkanı böyle yaparsa halk da köpeğe karşı kötü davranamaz. Çünkü bizim Anadolu kültüründe o var. Başkan öyle dediyse doğrudur. Bu köpek parkın bekçisi. Biz eskiden okula köpeklerle gider gelirdik. Sapıklar falan çıkardı. Büyüklerimiz derdi ki aman köpeklerle gidelim okul bahçesine kadar. Akşam da köpekler aynı yerde okulun kapısına gelir alırdı. Ne ara köpek canavar oldu anlamadım birdenbire. Yani İnanılmaz bir şey. Bu dezenformasyonu yok edeceğiz.
Evet, şimdi bunu da hatırlatalım. Ben hakikaten eğer elimde olsa, cilt alerjim olmasa bunu hiç çıkarmam yayınlarımda ama evet, takmak isterdim ama şu an bile kaşınmaya başladı cildim.
Takmanız için bile teşekkür ederim, olur mu? Hemen çıkarın lütfen, eziyet olmasın.
Yok, sorun yok. Bu yayının sonuna kadar kalsın çünkü bir şey anlatmak istiyoruz. Neden taktığımızı siz hatırlatın lütfen, öyle bitirelim.
Evet. Bu siyah bant son köpeğe kadar sokaktayım, yanındayım ve bu ülkemizi utanca ve kana boğan korkunç yasa düzeltilene ve çekilene kadar sivil itaatsizlik eyleminin bir göstergesi olarak bileklerimizde.
Peki Hülya Yalçın, çok teşekkür ediyoruz.
Ben de teşekkür ederim.
Var mı eklemek istedikleriniz? Sanırım söylediniz bütün çağrıları.
Valla insanlar adaletin ve merhametin peşinde olsun. Toplumun huzuru için bu çok önemli ve köpekler canavar değildir. Köpekleri koruyalım. Bundan hiç kimseye zarar gelmez.
Çok teşekkürler katılımınız için.
Ben de teşekkür ederim.
Umarız bu yayınımızda da bir faydamız olmuştur o masum canlara. Teşekkür ediyoruz.
Mutlaka olmuştur.
Evet efendim.